Arkadaşlar, kritik aylara geliyoruz. Kasım ve Aralık ayı çok önemli. Adeta bir kırılma noktası. Bazı öğrenciler bu eşikte takılıyor. Bu eşiği aşanlar ise hedeflerine daha kolay ulaşıyor. Biliyorsunuz, döneme bir heyecanla başlıyoruz. Hedeflerimiz, ümitlerimiz var. Bizden beklentisi olan sevdiklerimiz var. Yani başlangıç motivasyonumuz tam. Fakat konular ilerledikçe, ödevler arttıkça işler zorlaşmaya başlıyor. Öncelikle zora talip olduğunuzu ve başarının yorucu bir süreçten sonra geleceğini unutmayalım. Bu dönemde nelere dikkat etmeliyiz? İlki, sosyal ilişkilerde hedeften kopmama becerisi. Bu konu önemli. Bu konuyu daha sonra ele almayı düşünüyorum gençler. İkincisi ise sınav sonuçları. Bu aşamada testlerden, denemelerden hangi sonucu alırsanız alın. Asla takılmayın. Bir sonraki denemeye daha hırslı hazırlanın. İnatla çalışmaya devam edin. Bu kendinizi inşa etme ve güç depolama döneminizde bazen olmayacak düşüncesi sizi kuşatabilir. Eğer önünüzdeki 4-5 haftalık geçmeniz gereken bu eşiği, bu zorlu dönemi ders çalışma programınızdan kopmadan aşarsanız, biz aşacağınıza inanıyoruz. Göreceksiniz, artık sizi kimse tutamayacak ve siz de kendinize yeni hayaller kurmuş ve hedef büyütmüş olarak bulacaksınız.